Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Günümüzde satılan birçok Wifi kamera var. Bu videolarımızın çekilme amacı size ürünlerin teknik özelliklerini gösterebilmek, kalitesini gösterebilmek ve ürün seçimi yaparken sizlere fikir sahibi olabilmenizi sağlayabilmek. Önümde görmüş olduğunuz inox 205 IPC PTZ özellikli Wi-Fi IP kamera. Bu kamera nedir dediğimiz zaman tek başına hem kayıt yapabilen hem görüntü izletebilen, bir DVR kayıt cihazına gerek duymadan çalışabilen bir Wi-Fi özellikli IP kameradır. Kameramızın hemen kutu açılımını beraber yapalım. Kameramızla birlikte neler çıkıyor? Arkadaşlar, kutumuzu açtığımızda ilk olarak kameranın 12 volt besleme adaptörü çıkıyor. Devamında kameramızı görüyorsunuz. Kutu içerisinden garanti belgesi. Dış ortamda kullanılacak ise RJ45 Ethernet kablo bağlantısını suya karşı korumak için soketimiz ve montaj vidalarımız var. Açıkçası bu vidalarla bu ürün takılmaz. Onu da söylemiş olalım. Kutumuzu hemen kenara kaldıralım. Kameramızın teknik özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz inox 205 IPC kamera P6S Lite cep uygulamasıyla çalışabiliyor. Kameramızın üzerinde şu şekilde reset butonu, Ethernet giriş butonu ve besleme giriş soketi bulunuyor. Kameramız üzerinde 2 adet 5 dB'lik anten bulunuyor. Çekim mesafesi gayet güçlü. Özellikle biz bu kameraları binalarda ya da müstakil evlerde, villalarda bahçeyi, kapı girişini izlemek için kullanıyoruz. Bebek izlemesi için de kullanılabilir evin içerisinde. Sadece ürün biraz kaba duruyor. Onu söyleyeyim. Ama ürünün birçok avantajı var. Özellikle rakiplerine göre gece görüş mesafesi ve kablolu bağlantı olması çok büyük avantaj. Kameramızın teknik özelliklerinden bahsedecek olur ise kameramızın üzerinde 1/3 CMOS CCD sensör bulunuyor. 2 megapiksel Full HD görüntü çözünürlüğüne sahip. Kameramız 128 GB SD kart destekleyebiliyor. Aynı zamanda eğer ücretli bir şekilde uygulama üzerinden SD kart takmadan kameraya 30 günlük bulut kaydı da yaptırabiliyoruz.
Burada kameramızın içerisinden çıkan adaptör de IP65 standartlarına sahip. Kameramız da IP65 standartlarına sahip. IP65 nedir dediğimizde bu kamerayı dış ortamda kullanabiliriz. Su geçirmez özelliği var. Yağmurlu, çamurlu ortamlarda kameramız çalışabiliyor. Kameramızın üzerinde bulunan IR ledler sayesinde 30 metre gece görüş mesafesine sahip. Bu önemli. Özellikle buna benzer internette ya da güvenlik sistemleri sektöründe satılan birçok ürün var ama burada dikkat etmeniz gereken nokta, birincisi ürünün arkasında bir firma var. İkincisi ürün bir marka. Çünkü işte N11'e gitti gidiyor'a ya da farklı bu tür platform satış sitelerine girdiğinizde birçok farklı ürün göreceksiniz. Ya da AliExpress, Alibaba üzerinden bazı bize ulaşan arkadaşlar sipariş vermişler, ürünleri gelmiş, ürün arıza yapmış ve bunu nerede yaptıracaklarını arıyorlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, bu tür ürünlerde teknik servis çok önemli. Teknik servisi firmanın mutlaka olması gerekiyor. Kurulum aşamasında size telefonla teknik destek verebilmesi gerekiyor. İnox 205 IPC kameranın birçok özelliği var. Harekete göre kayıt yapabiliyor. Alarm algılaması var. Yani size hareket gördüğü zaman uygulama üzerinden pop-up ile bilgi verebiliyor. Kameramızın hem Wi-Fi üzerinde bulunan Wi-Fi özelliği hem de kablolu olarak çalışma imkanı var. Benim size tavsiyem bu ürünü öncelikli olarak kablolu olarak çalıştırmanız. Kablolu her zaman daha sağlıklı çalışıyor. Eğer kablo çekme imkanımız yok ise güçlü bir modemimiz varsa Wi-Fi iletişimi yapabilen, bu modem üzerinden de üzerinde bulunan 5 desibellik 2 adet anten sayesinde hızlı bir şekilde haberleşebiliyor. Kameramızın, özellikle bunu söyleyeyim, bazı arkadaşlar yazmış kamera değil kamera diye, arkadaşlar artık mesleki deformasyon diyelim biz. Bundan dolayı bazen konuşurken harfleri, yumuşak harfleri yutabiliyoruz. Kusura bakmayın, özür dileriz. Kameramızın SD kart desteği var. 128 GB'a kadar SD kart takılabiliyor. H.265 formatında kayıt yapabiliyor. Bu sayede uzun süreli kayıt desteği bulunuyor. Cep uygulamasından ya da SD kartı söküp bilgisayara takarak cihazımızın kayıt izlemesini yapabiliyorsunuz. İnox 205 IPC ile ilgili bizim size aktaracaklarımız bu kadar. Kanalımızda Wi-Fi kamera alırken nelere dikkat edilmeli videomuzda mutlaka inceleyin. Eğer Evinizin ya da bahçenizin korunması için, izlenmesi için kullanacaksanız 205 IPC sizin için ideal bir ürün. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.